Al bak, 9 saniye sonra kapanacak.
Çek çek, video çek. İptaldi.
Buraya tutsana sen ışığı.
Oğlum köpek balığı lan.
Aşkım sen köpek balığına ışığı tut da biz ışığa bak.
Tamam tamam, aha aha aha. Oha! 20 kilo. Kilo.
Elini de ısırmasın da. Balon balığı gibi aynı ama. Değil. Aşkım.
Çek çek şöyle çek. Çek fotoğrafını çek. Kule vinç operatörüyüm ben. Operatörlük yapıyorum. Arada balık tutmak herkes gibi bizim de hobimiz. Yani arada gidiyoruz balık tutmaya falan. Akşam da o günlerden bir tanesiydi. Yani dedik gidek bir denize girek balık tutak falan. Eşimle birlikte gittik. Şans eseri yani iki tane büyük köpek balığı yakaladık yani. Yani kocamandı biri ya 15-20 kilo anca var ya diğeri de 50 kilonun üstünde, kaldıramıyorum yani havaya, o derece ağırdı yani. Akşamki videoda da görmüşsünüzdür zaten. Onun heyecanını, ilk defa köpek balığı yakalamanın heyecanını yaşadık orada açıkçası. İlk defa yakalıyorsun. Yani birçok balıkçının belki hayalidir köpek balığı yakalamak. Velhasıl biz de yakalayınca sevindik. Ve yetkili birimlerle de yani sahil güvenlikle falan da görüştük. Zararsız bir tür olduğunu söylediler. Biz de tabii doğaya, doğal yaşama zarar vermemek adına hayvanı bıraktık. Yani saldık doğal yaşamına geriye. Yorumlarda da işte birçok kişi belirsizdi işte denize girmeyelim falan filan, saldırır, ısırır gibisinden yorumlar paylaşmış arkadaşlarımız. Herkesin gönlü rahat olsun, içi rahat olsun. Yakaladığımız hayvan zararsız bir hayvan. O yüzden sevgiler ve saygılarımla herkese, oltası suda olan herkese rastgele.